Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal'in ebediyete irtihal edişinin seksen beşinci yılı nedeniyle Adıyaman'daki anma etkinliği saat dokuz sıfır beşte Valilik önünde gerçekleştirildi. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü nedeniyle Valilik önünde etkinlik düzenlendi. Adıyaman Valiliği ve Adıyaman Belediyesi'nin çelenklerinin Atatürk büstüne bırakılmasının ardından saat dokuz sıfır beşte sirenler çaldı. Tören alanının dışındaki cadde ve sokaklarda, yollarda vatandaşlar Atatürk'ü anmak için saygı duruşunda bulundu. İki dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okunarak çelenk bırakma töreni sona erdi. Adıyaman Valisi Osman Varol, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü nedeniyle yayımladığı mesajında Cumhuriyetimizin kurucusu, milli mücadelenin önderi, eşsiz devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında milletçe özlem, rahmet ve saygıyla anıyoruz. elli yedi yıllık ömrünü Türk milletinin istiklaline ve istikbaline adayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat yıl dönümü olan on Kasım'ı bir matem olarak görmekten ziyade Gazi'nin fikirlerini ve eserlerini anlama günü olarak idrak etmek gerekir. Türkiye Yüzyılı vurgusuyla kutladığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda var gücümüzle çalışarak ilerlemeye devam edeceğiz. Aziz şehitlerimizden, kahraman gazilerimizden aldığımız ilham ve asil milletimizden almış olduğumuz güçle ülkemizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef olarak göstermiş olduğu muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için daha çok çalışacak, daha fazla gayret göstereceğiz. Bu duygularla ebediyete irtihalinin seksen beşinci yılı dolayısıyla bizlere Cumhuriyeti armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, İstiklal Savaşımızın kahramanlarını, Gazi Meclisimizin mebuslarını ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz ifadelerini kullandı.
Sizleri toprağımdan sizler kadar duyarım. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Vekil.